Dünyanın ilk sualtı çiftliği olan Nemo's Garden, uzun bir aradan sonra yeniden meyve ve sebze üretmeye başladı. iki bin on iki yılında Ocean Reef Group tarafından İtalya'nın Noli sahilinde altı sualtı serasından oluşan bir yapı inşa edildi. Seralara fesleğen gibi çeşitli otlar, salata, domates, kabak, fasulye, yeşil bezelye, aloe vera, mantar ve çilek ekilmeye başlandı. Nemo's Garden projesi kapsamında biyosferler için yeni olası uygulamalar üzerinde çalışmalar yapılmaya devam ediyor. Bunlar arasında ekoturizm, balık yetiştiriciliği, deniz yosunu yetiştiriciliği, vahşi yaşam araştırmalarını izlemek için bilimsel araştırma laboratuvarları veya sualtı istasyonları bulunuyor. Ekim iki bin on dokuzda fırtınadan hasar alan yapı tamamen durdurulmaya çok yakındı. Ekip çiftliği aktif tutmak için denizin dibine demirlemiş içi hava dolu altı su altı kapsülüne hayat vermek için çalıştı. Covid on dokuz kısıtlamaları nedeniyle habitat aylarca korumasız bırakıldı. Yine de yapı kendini korudu ve çiftlik her zamankinden daha dayanıklı bir şekilde yeniden açıldı.